Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Erencıl oynayacağız. Tabi başlarsa abone olup like atarsanız çok sevinirim. Maçımız da başlarsa gireriz. Başladı. Bu arada popülerlik de yendim. Teşekkür ederim. Popülerlik attığınız için. Birisi iki yüz altmış, birisi dört yüz altmış. Onlara çok teşekkür ederim. Yani öyle. Niye hafta sonu saat dokuzda video geliyor da e, hafta içi nedir? Saat üçte geliyor derseniz ben okuldan iki buçukta çıkıyorum. Eve geliyorum. Saat üç oluyor. Yani o yüzden böyle oyun kasmasa iyi. Burada bir tane hıyar var. Hıyara bir emoji çekelim. Emoji. Emoji çekelim bence. Emoji. Emoji çekersek çok iyi olur. Popülerlik atanlara çok ama çok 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 teşekkür ederim. Dedektif onbası Arap bu maçı izliyor. İzlese de bir şey anlayamayacak. Nefes alamıyorum. Bu arada S C'ye girmeye çalışıyorum. Gün dört oldu. Barış abinin yorumlarını bir çıkarsak iyi olur. Tabii benden başka bir sürü insan da yapıyor bunu. Yani onlar da alır inşallah diyorum. Görür eder diyorum. Vuy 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 dön dön dön. Döndüm Mevlana gibi. Beni indirmezseler iyi olur. Ben havada inmeyi hiç sevmiyorum. İndiriyorlar ya havada bazen.
Ya at. Oyun kastı ya. Oyun kasıyor ya. Allah'tan internet olan yere geldim. Burada da kasıyor. Şu şeye girek ya. Nedir? Şuraya atlayak. Orada etkinliğe girek. İnelim hızlıca. Şura ne? Oraya gitme. Şurada araba var. Şuraya doğru gidelim. Ama çok uzakta. Koş, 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 koş. elli abone olursak canlı yayın atacağım. Yani on beş dakikalık video yerine bir saat, iki saat, üç saat ne bileyim. O kadar videolar çekeceğim. Ama siz de abone olup like atarsınız. Çok iyi olur. Arabayı alalım. Gidelim buradan. Şöyle gidelim. Atı niye almadın derseniz, at yavaş gidiyor ya bundan. O yüzden aldım. Da oyun kasmazsa çok iyi olacak. Diamond oyun kasıyor diye öldük. Şimdi hiç istemem böyle bir şey. Yani olursa da eksimiz hayırlı olsun. O ne lan? Neyse gidelim. Yürü yürü. Dış dış kulak. Olmadı. Ama oradan da çıkamazdık, iyi olmuş. Şuradan geçecek ya şuradan. Şöyle. Şurada bir yerde şey vardı. Köprü. Şuradaydı büyük ihtimalle de şurada diye hatırlıyorum. Aynen burada. Yürü yürü. Bas artık ya da gidelim hızlıca. dokuz yüz metre kaldı. Oğlum bu dört çarpı dört değil mi? Arkada yetişiyor mi? Bu ne? Niye yavaş gidiyor bu, bu kadar? Bunun benzin bitti bence. Ben şunu alayım.
Bunun da benzin az ama idare edek. İşte. bin iki yüz metre dışarıdayız ya alan. bin iki yüz metre. A- Ben araba sürmeyi bilmiyorum ha. Bence bilmiyorum. Araba niye gitmiyor? Bu kadar yavaş. Bakalım. İçeriden güzel gözüküyor lan. Şurada. Uçalım. Bir daha uçalım. Arabanın ağzını ettik ama olsun. Ortaya açalım gidip. Hoppa, almam ben onu. Hoppa, onu da almam ben. Hızlı hızlı hızlı, hadi hadi. Vur şunu vur. A V M ver. P doksan ver. Ne olur. Ne olur A V M P doksan. A V M doksan inşallah. Hadi. M G olur. Güzel. Güzeldir. Güzel bu da. Ananı birisi gelir. Ha, botmuş lan. İyi botmuş. Adamın arkadan geldiğini duydum da. Arkama dönene kadar zaten bot gelmiş. Şuradan lootlanak biraz. Mermimiz yok çünkü. Buradan ne olur bir tane de A V M verirsin de. kırk mermim olur. İnşallah. Bismillah. M dört. Ama ben M dördü de seviyorum. M G'yi de seviyorum. Neyse gidelim. Yoksa adam gelecek gene. Şu dört x at, ben dört x kullanamıyorum. altı x'i şunu al. Şunu şunu şunu. Arabadayken yaparız ya. Hızlıca gidelim de buradan. Ölürüm ölürüm bulutla. Ben hiç uğraşmayalım. İçeride değilim ha. Alana gidelim. Alan dışı kalıp ölürsek yani büyük söverim. Sıkıntı büyük. Zaten arabada niye yavaş gidiyor anlamadım.
Birisi geliyor. Neyse bana ne. Gidek gidek gidek. Bulutlu ölemem. Ölürsem de malımdır. Garantili. Yani bulutla ölürsem malın önünde gideni bir şeyim yani. M G A V M var. Bulutla kim öldürür? Şuradan bir para yok. Para yok ki, nasıl alayım ben? Bir şey gösteriyor da ben bir onu alayım. Bir bakayım ona. Alınacak bir şeyse alayım ya onu. Ne o? Araba geliyor. İyi. Kurtulduk buradan. Sansa bana kurtuldun demeyin. Adam arabayla geliyor. Allah Allah. Ha, şurada şurada. Dur oraya gidelim. Koş. Bırak. Bas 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 bas. Loot veriyordur inşallah bu. Loot veriyor diye hatırlıyorum. Konuş. He aynen. Görevi kabul et. Şunları tamir et. Çarpılıyor. Hmm. Bunları bir kontrol edeceğiz mi? Birisi geliyor. Gitti. Şu loot'u ver de gidemem. Bak nasıl vuruyorum bak. Şak. Gördünüz mü? Loot nerede? Loot. Görevi tamamladım ya. Ha burada. Ne verdi? Yapmaz olaymışım.
Alan geliyor, alan alan alan. Alan geliyor, ben gidiyorum. Ben gider. Araba kaymazsa giderim valla. Bakayım burada deniz meniz yok, iyi. Burada yardır gidek. Bir de sekiz x alırsak iyi olur ya. Burada durak. Bir loot yapayım. Çıkayım. Normalde loot yapmayacağım. Bir para alıp çıkacağım. Para. Para. Biraz daha para. Dört para lazım. Dört. Çok para lazım. Burada sokaklar fazlaca. Daha birisi daha geldi. Tamam aldık, sıkıntı yok. Dört para otuz bir oldu hemen. Çok güzel, çok güzel, otuz bir oldu. Araba kayıyor. Benzin de full maşallah. Yeni buldu galiba. Uçmayarak girersek daha iyi olur. Pochinki alanda mı? Pochinki'den bir altı x alacağım. Pochinki buradaymış. Direkt. Pochinki'de savaş kaynıyor. Gene her zamanki gibi. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Abone olup like atarsanız teşekkür ederim. Bay bay. Videonun devamı gelecek. Bay bay.